Geldiniz. Hayal FM. Çoban ve Hz. Musa. Hz. Musa bir gün giderken bir çobana rastladı. Çoban hafif yüksek sesle şu şekilde kendi kendine konuşuyordu. Ey kerem sahibi olan Tanrım, neredesin ki sana kul kurban olayım? Çarığını dikeyim, saçını tarayayım. Elbiseni yıkayayım, bitlerini kırayım. Yüce Rabbim sana taze süt ikram edeyim. Bütün keçilerim sana kurban olsun, deyip duruyordu. Hz. Musa sordu, kiminle konuşuyorsun, dedi. Çoban, yeri göğü yaratan Allah'ımla konuşuyorum, dedi.
İsa Bey Köyü, Felahiye, Kayseri.
Musa çobanı azarladı. Yaptıkların yanlıştır. Allah haşa insan mıdır ki? O, na bu şekilde hitap etmek doğru değildir, dedi. Çobanın dünyası yıkılmıştı. Ne yapacağını bilemeden başını alıp gitti, çöllere doğru koşmaya başladı. Biraz sonra Hz. Musa'ya Cenab-ı Hak'tan şöyle bir hitap geldi. Ey Musa, senin görevin insanları benden uzaklaştırmak mı yoksa bana yaklaştırmak mı? Neden o saf kulumuzu bizden ayırdın? Biz söze, dile bakmayız, gönüle ve hale bakarız, diyordu. Hz. Musa çölün yolunu tutarak çobanı buldu ve müjdeyi verdi. Dilediği gibi Rabbine seslenebileceğini bildirdi. V.K. Mesnevi, C. 2.
İsa Bey Mahallesi, Felahiye, Kayseri.
Abone ol, teşekkür ederiz.